Ve fütürist Ufuk Tarhan'ın bir sözünü de hep akılda tutalım. Gelecek cesur hayalleri, büyük yürekleri, bir de dijitalleşenleri sever. Hayatımız teknoloji. Elimizdeki telefonların ihtiyacımız olan her şeyi yaptığı, yapabildiği, dronların kargo, taksi hizmeti verdiği, fabrikalarda sadece robotların olduğu, doktorların uzaktan muayene yapabildiği, sesten hızlı uçaklarla ulaşımın sağlandığı, sadece elektrikli araçların kullanıldığı, beynimize çiplerin takıldığı bir dönem. Gelecek hep buna benzer şekilde resmedildi ve şimdi teknolojinin geldiği noktada bunların daha da ötesi mümkünmüş gibi hissediyor insan. Peki gelecek nasıl gelecek? Daha neler göreceğiz? Gelin işi geleceği planlamak, misyonu teknoloji olan bir iş insanıyla, fütürist Ufuk Tarhan'la buluşalım. Ufuk Hanım, fütürist kimdir? Ne iş yapar? Bize bir anlatır mısınız?
Future İngilizce'de gelecek anlamında, fütürist de gelecekçi demek. Tarihçiler nasıl geçmişe bakıp neler olmuştu diye dersler çıkarmaya çalışıyor. Aslında fütüristler de aynısını bu sefer ileriye doğru, geleceğe doğru yapıyorlar.
İşimi kaybeder miyim? Para kazanmaya devam edecek miyim? Çocuklarıma iyi bir eğitim verebilecek miyim? Hemen böyle kaygılar ortaya çıkıyor.
Tabii.
Gelecek nasıl gelecek?
Gelecek her seferinde daha güzel gelmeyi başarıyor ki insanlık çoğalarak ilerleyebiliyor. Ama buna ayak uyduramayanlar, tıpkı bilgisayar kullanmayı beceremeyip de iş dünyasının dışında kalanlar gibi. Bundan sonraki işte mobil iletişimi yapamayanlar, blockchain sistemine giremeyenler, yapay zeka, kripto paralar, bir sürü biliyorsunuz şeyler konuşuluyor. Bunları kullanamayanlar iş dünyasının dışında kalacaklar ama yaşamaya devam edecekler. Yani iş dünyasının dışında kalanı da hiçbir çağda insanlık yok etmemiş. Yani yaşam aslında o kadar da işe ve paraya bağlı değil.
Bu çok enteresan çünkü hani biz hep çalışarak para kazanmayı öğrendik. Yani insanlar çalışamayacaksa nasıl para kazanacak?
Çalışan nüfus ülkelere de baksak, dünya ortalamasına da baksak aslında çok küçük bir oran. Teknolojik insansılarla insanların bir arada olduğu takımlar yaşam kaynaklarını temin ederken öbür insanlar da onların temin ettiği kaynakları bölüşerek yaşayacaklar. Zaten de öyle yaşıyoruz.
Her ne kadar kağıt para artık somut olarak cüzdanlarımızda olmasa da bir şekilde kredi kartlarını kullanıyoruz, kredi çekiyoruz. Yani parayla bir ilişkimiz var. Yani bu ilişki
Değişecek ama. Onlar da değişiyor. Mobil cihazlara ve buluta geçeceğiz. Yani bunu anlayabilen anlasın, anlayamayan da bilgisayara geçmeyi anlamadık ama kullandık ve yararlandık modunda. Hani elektriği de kullanıyoruz ama tam olarak ne yaptığını bilmiyoruz ya. Bunu öyle bir doğal araç olarak görmeli. O yüzden para dediğimiz değişim birimi de aslında çok değişecek, çeşitlenecek.
bundan 10 yıl sonra, yıl 2031 nasıl bir dünya var? Bize bir anlatır mısınız?
Daha insancıl, daha paylaşımcı, daha soft bir dünyaya, daha yeşil bir dünyaya gidiyoruz. Daha çok dijitin ortalıkta dolaştığı, daha az insanın fiziksel olarak çalıştığı, daha fazla robotun, daha fazla yapay zekanın belki de insanlık onurunu zedeleyen ya da insanları tehlikeye atan işleri yaptığı, yani aslında insanca yaşam diye özlediğimiz şeye daha fazla yaklaştığımız yıllara gidiyoruz.
Elon Musk beynimize çip takmaya çok kararlı gibi gözüküyor. Bu en yakın ne zaman olabilir? Örneğin siz taktırır mıydınız?
Taktıracağız hepimiz. Hep söylüyorum ben bunu. Yani çip taktırmak için sıraya gireceğiz hatta. Zaten şu anda iri kıyım bir çip taşıyoruz yanımızda.
Telefonlarımız değil mi?
Telefonlarımız. Yani bütün ezbere jenerik bir söylem var. İşte bütün datalarımıza sahip olacaklar, bizi gözetleyecekler, bizi yönetecekler. Yani zaten yönetiliyoruz her zaman ya fiziksel birileri tarafından. Bilgiye yetişmek mümkün değil. Bir takım bilmemiz gereken bilgileri upload etseler, çocuklarımız da bir lisan öğrenmek için, bir ne bileyim basit mühendislik ya da teknoloji bilgilerini almak için ömür tüketmeseler ya da bir takım hastalıklarımızı hissedebilen sensörler, çipler vasıtasıyla bizim bir takım hastalıklarımızı bildirse ya da tedaviyi alsak, organlar takılacak vücudumuza, yapay organlar. Hani uzun yaşayacağız ama daha sağlıklı yaşayacağız diyoruz. Diğer insanlara ve doğaya zarar vermemizi de önlemesi için bir şeyin bizi kontrol etmesi lazım. Hep diyoruz ya insan olmaktan utanıyoruz lafını hiç herhalde bu yüzyıl kadar ya da son 20-30 yıl kadar tekrarlamadık. Sadece o çipin içini ne konulacak, o nasıl yönetilecek o kısımda özellikle kadınların da söz sahibi olmasını, etki sahibi olmasını çok önemsiyorum.
Ben bütün bu teknolojik gelişmeleri yaşamak istemiyorum. Ben böyle doğanın içinde ıssız bir yerde kendi başıma yaşayacağım diyemeyecek miyiz? Yani kaçınılmaz mı bu teknolojinin içine girmemiz?
İnsanlığın teknolojiyi kullanmakla ilgili bir acemiliği, bir açgözlülüğü var. O biraz doygunlaşınca yapabileceğimiz her şeyde yapmayalım noktasına geleceğiz. Yeniden insan yapabilir misin? Bir ara yaparız herhalde. Yapmak lazım mı acaba bu kadar çok insanken ve uzun yaşayabiliyorken? Yani İnsanlar daha akıllıca tercihler yapmayı da becerecekler.
Hangi meslekler yok olacak? Hangi yeni meslekler çıkacak?
Resmen milyonlarca yeni iş olacak. Herkes bir konunun, bir derdin çaresi için kendini derinleştirecek ve o yeni bir meslek, yeni bir iş olacak. İnsanların fiziksel olarak bizzat orada, o zamanda, o anda olmasını gerektiren aşağı yukarı bütün işler yok olacak.
Çocuklarımızı nasıl yetiştirelim? Yani X, Y, Z, alfa derken ne olacak sırada?
C olacak bir kere artık. <laughs> Covid dönemi çocukları. İnsani değerlerimizi, asıl değerlerimizi hatırlamamız ve çocuklarımıza sadece bunu öğretmemiz değil, bizzat yaşayarak model olmamız gerekir. En temel şeyler bunlar. İnsani değerler. O kadar.
Efendim izlediniz. Teknoloji, dijitalleşme deyip geçmeyelim. Artık içinde teknoloji olmayan hiçbir sektör ve iş kolu neredeyse yok. Olanlar da dijitalleşmezse yakında ayakta kalamayacak. Biz bile artık röportajlarımızı teknolojik imkanları kullanarak yapıyoruz. Teknolojinin içinde olmayanımız yok. En basitinden sabah kalktığımızda ilk iş telefona sarılıyor. Gece yatmadan da en son telefona bakıp yatıyoruz. Tabii bu haliyle bağımlı olanlarımız çok. Her işimizi internetten hallediyor. Kağıt para yerine kredi kartı kullanıyor. Arkadaşlarımızla sosyal medyada buluşuyoruz. Bundan zaman zaman şikayetçi olsak da teknolojinin hayatı kolaylaştıran da pek çok tarafı var. Teknolojiyle çepeçevre sarmalanma fikri her zaman bizi hoşnut etmese de ıssız bir adada yaşar gibi öyle teknolojiden uzak bir hayatın da herkes için sürdürülebilir olamayacağı aşikar. İnsanoğlu çevresine uyum gösterebildiği ölçüde mutlu yaşıyor. Bu nedenle gelin biz de uyum gösterelim. Çevremizdeki yenilikleri, teknolojik gelişmeleri kaç yaşında olursak olalım izleyelim, uygulayalım. Ama hayatı telefon, tablet ve bilgisayar ekranından ibaret saymadan, çok fazla kaptırmadan sınır da koyabilelim. Çocuklarımızı geleceğe hazırlarken de onlar adına kararlar alıp onları yönlendirmek yerine tek yapmamız gerekenin sevgiyle onları desteklemek olduğunu bilelim. Ve fütürist Ufuk Tarhan'ın bir sözünü de hep akılda tutalım. Gelecek cesur hayalleri, büyük yürekleri, bir de dijitalleşenleri sever.